Merhabalar, bugün sizlere İş Pedagojisi kursu kapsamında gelişim psikolojisi, gelişim psikolojisinin çalışma alanları, bireysel farklılıklar gibi konular hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Gelişim psikolojisi, bireyin çeşitli gelişim alanları ve dönemlerinin özellikleri dikkate alınarak öğretme, öğrenme durumlarının düzenlenip gerçekleştirildiği ve değerlendirmenin bireyin gelişim özelliklerine göre yapıldığı takdirde eğitimin daha verimli olması konusunda çalışmalar yürütür. Örneğin 15 yaşındaki çırak olan, mesleki eğitime yeni başlamış bir öğrencinin gelişim özellikleriyle, davranış özellikleriyle 18 yaşında olmuş kalfa olan bir öğrencinin davranış özellikleri birbirinden farklılık gösterecektir. İkisinin de verilen görevi tam olarak yapması durumunda ödüllendirilecekse 15 yaşındaki çırak ile 18 yaşındaki kalfa öğrencinin farklı ödüller alması daha uygun olacaktır. Hatta aynı yaşta olup da birbirinden davranış özellikleri farklılık göstermesi gayet normaldir. Bu durumda farklılık göstermesinin nedeni hem öğrencinin kalıtsal nedenleri hem de öğrencinin yaşadığı çevredir. Usta öğreticinin bunu bilerek öğrenme ve öğretme faaliyetlerini planlaması, destekleyici faaliyetlerde bulunması çırak ve kalfaların eğitiminde daha faydalı yöntemler arasındadır. Şimdi de gelişimle ilgili temel kavramları inceleyelim. Olgunlaşma, vücuttaki organların beklenen davranışı yerine getirebilecek düzeye gelmesi için kalıtımın etkisiyle geçirdiği değişmedir. Gelişim ise bireyin büyüme, olgunlaşma ve öğrenmenin etkileşimi sonucu sürekli ilerleme gösteren değişmesidir. Olgunlaşmadan farkı buradaki sürekli ilerleme gösteren bir değişim meydana gelmesi. Öğrenme, bireyin çevresiyle belli düzeydeki etkileşimi sonucunda davranışında meydana gelen değişmeler olarak tanımlanabilir. Hazır bulunuşluk yine önemli kavramlardan bir tanesidir. Olgunlaşmadan daha geniş bir kavramdır. Bireyin belli davranışları yapmaya hazır olmasıdır. Bunun için olgunlaşmanın tamamlanması ve öğrenme geçmişinin olması gerekir. Yani öğrenmeye hazır olabilmesi için bir öğrencinin bir konuyu öncelikle olgunlaşmanın tamamlanması gerekiyor ve sonrasında ön bilgilerin belirli bir seviyede gerçekleşmiş olması gerekiyor. Öğrencinin geçmiş yaşantısında kazandığı ön bilgiler de denilebilir hazır bulunuşluk seviyesi için. Her yeni öğrenme bir önceki öğrenmenin üzerine kurulacağından öğrenciler hedef davranışla ilgili ön bilgileri ne kadar çoksa yeni bilgileri kazanma konusunda da o kadar kolayca öğrenebileceklerdir.
Kritik dönem, bireyin yaşamı boyunca belirli gelişim dönemlerinde belirli tür öğrenme ve yaşantılara hassas olduğu dönemdir. Varsayalım bir kişinin büyük bir trafik kazası geçirdiğini, bir kişinin büyük bir trafik kazası geçirdiğini varsayarsak o kişinin direksiyon eğitimi alması belirli bir zaman alabilir. Gelişim psikolojisi insanın gelişiminin incelenmesini kolaylaştırmak için gelişim alanlarını 3 bölümde inceler. Birincisi fiziksel gelişim, ikincisi bilişsel gelişim, üçüncüsü de sosyal ve duygusal gelişim. Bu gelişim aşamalarından her birinin tamamlanması gerekir. Bir tanesinin tamamlanmaması durumunda otomatik olarak diğeri de bundan olumsuz etkilenecektir. Fiziksel gelişim, beden ve fiziksel görünüşteki değişim kadar psikomotor becerilerdeki gelişimi de kapsar. Buradaki psikomotor ve bedensel gelişimi biraz daha açacak olursak, bedensel gelişim boy, ağırlık ve hacimdeki artıştır. Yani bireyin büyümesidir aslında bedensel gelişim. Psikomotor gelişim ise bireyin vücudunu kontrol altına almada gösterdiği becerinin artmasıdır. Küçük bir çocuğa örnek verecek olursak, yürümeye başladığı zaman bu bir psikomotor gelişimdir. Daha sonrasında merdiven inmesi ve merdiven çıkması yine psikomotor gelişime örnek olarak verilebilir. Ergenlik döneminde fiziksel gelişim çok hızlıdır. Ergen vücut görüntüsündeki ve fizyolojisindeki hızlı değişimlere ayak uydurmak, değişimlerle baş etmek durumundadır. Bu dönemde birdenbire hızlı büyümenin etkisiyle ergenin vücut koordinasyonu yavaşlar, yetersizleşir. Bu da otomatik olarak psikomotor becerilerini etkiler, olumsuz anlamda etkiler. O yüzden anne babaların, siz usta öğreticilerin bu manada bu özelliği bilerek ki bizim çırak ve kalfa öğrencilerimizin ergenlik döneminde olduğunu göz önünde bulunduracak olursak, bu özelliği dikkate alarak çocuğu sakar, acemi gibi sıfatlarla yargılamamamız daha doğru olacaktır. Bu tamamen o dönemin gelişimsel özelliğiyle alakalı bir durumdur. Bilişsel gelişim, bebeklikten yetişkinliğe kadar bireyin çevreyi, dünyayı anlama, düşünme yollarının karmaşık ve etkili hale gelmesi sürecidir. Beynin farklı bölgelerinin öğrenmede farklı işlevleri olduğu bilinmektedir. Beyin kabuğu, beynin yarım kürelerin dış kısmını kaplar. Görme, işitme, tat alma, dokunma gibi duyu organlarından sinyal alarak bunları işler ve istemli hareketleri kontrol eder.
Beyin sağ ve sol yarımküre olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Sağ tarafı vücudun sol tarafını, beynin sol tarafı ise vücudun sağ tarafını yönetir. Sol yarımküresi sözel, mantıksal, matematiksel işlemleri işlerken sağ yarımküresi ise daha ziyade duygusal, resim, renk gibi bilgiyi işlemede daha etkilidir. Beynin iki yarımküresinin fonksiyonlarını birbirinden farklı olsa da günlük yaşamda bağımsız olarak çalışması mümkün değildir. Örneğin söylenen bir cümleyi anlamlandırırken sözler sol yarımküre tarafından yorumlanıp algılanırken konuşmacının giyimi, tonlaması, jest ve mimikleri beynin sağ yarımküresi tarafından işlenmektedir. Bireysel farklılıklar, bu da yine bizim için önemli. Çırak ve kalfalar aynı çevresel koşullar içerisinde ve aynı öğrenme ortamında olmalarına rağmen farklı düzeyde öğrenmeler gerçekleştirebilir. Bunun temel nedeni bireysel farklılıklardır. Bunları iki boyutta ele alabiliriz. Birincisi yaşa göre değişen gelişimsel özellikler, diğeri ise aynı yaşlarda bireylerde gözlemlenen farklı gelişimsel özellikler. Eğitim alanındaki bireysel farklılıklara biraz daha yakından bakacak olursak, öğrencinin kişiliği ki bir önceki eğitim psikolojisi dersinde kişilik özelliklerinden bahsetmiştik. Zeka, bireyin öğrenme kapasitesini, bireyin yaşamı boyunca edindiği toplam bilgiyi ve yeni durumlara başarılı olarak uyum gösterebilme yeteneğini ifade eder. Yine bireysel farklılıklarda yetenek ön plana çıkar, ilgi ön plana çıkar, öğrenme biçimi, bazıları görerek, bazıları duyarak, bazıları yaparak daha çabuk öğrenirler. Dil gelişimi önemlidir, kendini ifade etme biçimi önemlidir. Hazır bulunuşluk seviyesi önemlidir. Yani daha önce edinmiş olduğu bilgiler, ön bilgiler ne kadar, hangi seviyede, bu yine yeni konuyu öğrenme konusunda kolaylık sağlar. Problem çözme yöntemleri nelerdir? Kişinin, bireyin, çırak ya da kalfanın bizim tabirimizle kendini nasıl gördüğü, nasıl değerlendirdiği, özgüven seviyesi de yine bireysel farklılıklar kapsamında değerlendirilebilir. Bireysel farklılıklara tabii ki bunların dışında yaş, boy, ağırlık, kişinin enerjisi, sağlık durumu, uyumu, huyu, sosyal alışkanlıkları da eklenebilir. Psikososyal gelişim dediğimiz zaman ise bireyin kendisini ve başkalarını algılama biçimi, öz saygısı, öz değerlendirmesi, başkalarıyla olan işbirliği, dürüstlüğü, üretken olması, mutlu olması da kişinin psikososyal gelişimiyle alakalı kavramlardır.
Öğrenme sürecinde öğrenciler arasında yarışma ve rekabet gibi yıkıcı duyguları oluşturan bir anlayışla değil, paylaşma, işbirliği ve dayanışma gibi insancıl bir ortamda yönetilmelidir. Usta öğretici yani sizler bu durumda olumlu kişiliğinizle öğrencilere örnek olarak, rol model olarak onları hedeflere yönetme konusunda yardımcı olmalısınız. Bu dersimizde gelişim psikolojisi, gelişim psikolojisi ile ilgili temel kavramlar, gelişim psikolojisinin alanları hakkında bilgi vermeye çalıştık.